Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel çeyizlik, hediyelik, örüp para kazanabileceğiniz güzel bir yelek modeli anlatmak istiyorum arkadaşlar. Gayet güzel, şık duran bir model ve ister yelek, hırka her türlü örebilirsiniz arkadaşlar. Polosu ip kullanıyorum ve iki numarada tığ kullanıyorum arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle arkadaşlar biraz yeteri kadar şöyle zincir çekiyorum. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Şöyle çok fazla sıkılaştırmadan zincirlerimi çekiyorum. Zincirli, zincirimi şöyle gösterebilecek kadar çektim arkadaşlar. Şimdi şu hemen ikinci zincirin dibine tığımın üzerine ipimi almadan sık iğne yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum üzerine. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Şuradan sayıyorum. bir, bir, iki, üç tane zincir atlayıp dördüncü zincirin içine şöyle ikili trabzan yapıyorum. üç tane. iki, üç. Evet, üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum ortaya. Tekrar aynı yuvanın içine yine şöyle ikili trabzanlarımı yapıyorum. Evet, aynı yuvanın içine arkadaşlar yine üç tane daha yaptım. Bakın altı tane toplam ikili trabzan yapmış oldum. Ortaya da bir zincir çektim. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Yine bakın buradan sayıyorum. bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincirin içine sık iğne ile buraya bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç zincir atlayıp yine dördüncü zincirin içine yine aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. bir, iki, bakın yine üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Evet. Yine bir zincir çekiyorum. üç zincir atlayıp yine dördüncü zincirin içine hemen şöyle sık iğne ile bağlıyorum. Yine bir zincir çekip bir, iki, üç, dördüncü zincirin içine tekrar hep aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Bu sırayı bu şekilde aralarda bir zincir çekerek bu sırayı bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar giderek tamamlıyorum. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın yine bir zincir çektim. Trabzanlardan sonra üç zincir atlayıp dördüncü zincirimin içine şöyle sık iğne ile bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum ve ikinci sıraya geçiyorum artık. Şuraya bir zincir çekmiştim. Şöyle orta boşluğa batarak şöyle sık iğne yapıyorum. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle arkadaşlar burada kalan fazlalığı şöyle kesip bunu kesip atabilirsiniz. Yani o kadar şey değil, hani fark etmez. Atabilirsiniz. Açılmayacak şekilde tabi. En fazla şu kadar keserseniz açılmaz. Şimdi arkadaşlar üç zincir tekrar çektim. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Burada batmış olduğum sık iğnenin içine batarak, şöyle tepesine batarak bir, iki, üç bu şekilde fıstık yapıyorum. Ve ipimi tutuyorum. Hepsini birlikte şöyle çekip şöyle bağlıyorum arkadaşlar fıstığımı. Tekrar bir, iki, üç zincir çekerek tekrar hemen buraya ortaya batarak tekrar sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir. Evet, ortaya bağladım. üç zincir. Tığımın üzerine yine ipimi alıyorum. Sık iğnenin içine, şu tepesine şöyle batarak bir, iki, şöyle üç tane üçlü fıstık yapıyorum arkadaşlar. Hepsini birlikte çekerek tuttuğum ipin de arasından geçirerek fıstığımı sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar ortaya batarak şöyle sabitledim. bir, iki, üç zincir. Tekrar buraya. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar geliyorum. Şurayı da yapayım, döneceğim.
Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. İkinci sıranın tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle sık iğne ile e, dönmüştüm birinci sırayı. Bakın şu sık iğnenin tepesine tekrar batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve döndüm. Dibine arkadaşlar bakın zincirin dibine ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde bakın yaptım. Bir zincir çekiyorum. Hemen şuraya yine tığımın üzerine ipimi almadan tam tepesine sık iğne ile batıyorum ve bağlıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Yapmış olduğum fıstığımın tam tepesine batarak bir, iki, ikili trabzan yapıyorum yine üç tane. Yani birinci sırada yapmış olduğum işlemin, çalışmanın aynısını üçüncü sırada da uyguluyorum. Zaten modelimizde iki sıradan oluşmuş oluyor arkadaşlar. Ve üçüncü trabzanımı yapıyorum ikili. Ortaya bir zincir. Yine aynı yuvanın içine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki ve üçüncüyü de hemen şöyle yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen tepesine yine batarak şöyle sık iğne ile sabitliyorum ve yine bir zincir çekip fıstığımın tepesine tekrar ikili trabzanlarımdan yapıyorum. üç tane. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde bu işlemi yine arkadaşlar sıra sonuna kadar bu şekilde uyguluyorum. Bakın bir zincir çekip buraya bağlıyorum. Yine bir zincir çekerek sıra sonuna kadar yine geliyorum. Bakın gayet çok hoş bir model. Şimdi sıra sonuna yine geldim arkadaşlar. Bir zincir çektim. altı zincirle geriye dönmüştüm. Şu ortasına batıyorum. Zincirin ortasına batıyorum arkadaşlar. Boşluğa batmıyorum. bir, iki. İkili trabzan yapıyorum. Yine aynı yuvanın içine iki ve üçüncü trabzanımı da yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Döndüm. Tam tepesine yine sık iğne ile buraya bağlıyorum.
Ve bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen şu tepesine arkadaşlar bakın sık iğnenin bir, iki, üçlü yine fıstığımı yapıyorum. Ve ipimi tutarak hepsini birlikte yine çekiyorum arkadaşlar ve fıstığımı şöyle sabitledim. bir, iki, üç zincir çekip bakın buraya yine ortaya sık iğne ile yine sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. Tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen sık iğne ile batmıştım. Sık iğnenin tepesine batarak bir, iki, üçlü fıstığımı yine buraya hemen şöyle bağlıyorum arkadaşlar. Ve bir, iki, üç zincir, tekrar tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir ve bu şekilde arkadaşlar yine sıra sonuna kadar gidiyorum. Model de oldukça yapımı da kolay arkadaşlar. bir, iki, üç. Bu şekilde arkadaşlar yine sıra sonuna kadar hemen geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim yine arkadaşlar. Bakın üç zincirimi çektim. Şimdi şuraya tepesine batarak arkadaşlar yine bakın tam köşeye battım ve sık iğne ile böyle bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar yine bir zincir çekiyorum. Döndüm. Hemen tepesine yine bir sık iğne yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine yine ipimi aldım. Fıstığımın yine tam tepesine üç tane yine ikili trabzan yapıyorum. Aynı yuvanın içine. üç. Örnek bu kadar arkadaşlar. Yine ortaya bir zincir. Ben dönüşleri de hani tam göstermek için şöyle her başlangıç ve dönüşü gösterdim. Takıldığınız yerde arkadaşlar videoyu geri sararak kenar dönüşlerine ve bitişlerine bakabilirsiniz. Tekrar bir zincir çekiyorum. Hemen orta sık iğnenin tepesine batarak yine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Fıstığın tepesine yine hep artık aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. iki, üç, bir zincir, bir, iki, üç. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar gidiyorum. Yine sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bu bakın bir zincir çektim. Hemen tepesine yine sık iğne ile bağlıyorum ve altı zincirle tekrar dönüyorum. Yine aynı işlemleri tekrar ediyorum arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi bitişlerde, bitiş kenarlarda ve başlangıç kenarlarda videoyu geriye sararak tekrar bakabilirsiniz. Yine aynı işlemi devam ediyoruz altı zincir çekerek. Ben de modelimi birazcık yükseltip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimi biraz daha yükselttim şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.